Biz sizin için buradayız.
Çünkü 25 yıldır akan bir kan var.
Ben sizin için ölümü göze aldım.
Ben hayatımda zengin bir insan öldüğünü daha görmedim.
Çatışmada karşı karşıya kalırsak ne olacak?
Türkiye bunu istiyor. Bizler de istiyoruz artık. Kan görmek istemiyoruz.
Gencecik çocuklar canlarını veriyor.
Ünlü sanatçı Mahsun Kırmızıgül, Kürt sorununun neden yıllardır çözülemediğini bu cümlelerle dile getirdi.
Barışı istemeyenler, bu işten rant sağlayanlar bu işin bitmesini istemeyecek hiçbir zaman.
Yaşadığımız yer dünyanın en güzel yeriydi ama cehenneme çevirdiler.
Güneşi Gördüm filmiyle Kürt sorununa eğilen ancak filmi izleyen yazarlara göre opportunist, suya sabuna dokunmayan bir senaryo yazan Mahsun Kırmızıgül bu kez samimi açıklamalarda bulundu.
Abi çatışmada karşı karşıya kalırsak ne olacak?
Güneşi gördüğümle birlikte Kürt sorunu Türkiye'de artık bir barış sürecine girdi bence. Bu filmin etkisi çok büyük oldu. Bu konuda bence görev hepimize düşüyor. Muhalefetiyle, iktidarıyla. Çünkü 25 yıldır akan bir kan var.
Benim kızlarım okula gidecek.
Bütün okullar kapatıldı. En yakın okul 40 kilometre uzaktadır.
Ukrayna'da düzenlenen Türk Filmleri Haftası'na katılan Mahsun Kırmızıgül, Kürt sorununun çözülmesini istedi. Filmin sorunun çözümünde önemli bir paya sahip olduğunu iddia eden Kırmızıgül, sorunun önünde engel olanları halkın affetmeyeceğini söyledi.
Bunun önünde kim engelse bu halk hiçbir zaman o insanları affetmeyecek. Sandıkta da affetmeyecek ve başka bir yerde de affetmeyecek. Çünkü ölen Anadolu'nun Yağız delikanlıları. O insanlar ölüyor. Ben hayatımda zengin bir insan öldüğünü daha görmedim.
Bu kan artık durmalı diyen ünlü sanatçı, hep Anadolu'nun delikanlıları ölüyor. Ben şimdiye kadar zengin bir insanın öldüğünü görmedim dedi.
O insanlar ölüyor. Ben hayatımda zengin bir insan öldüğünü daha görmedim. Onun için mutlaka ve mutlaka Türkiye bunu istiyor. Bizler de istiyoruz artık. Kan görmek istemiyoruz. İşte sınırları kaldırılan bir Avrupa düşünün. Artık insanlar bir yerden bir yere giderken pasaport sormuyor, kimlik sormuyor. İnsanlar tek para birimine doğru gidiyor. Artık dünya değişiyor. Biz hala orada sen Kürtsün, ben Türk'üm, sen Zazasın, Çerkessin, Alevisin. Hala çok küçük şeyleri tartışıyoruz.
Dünyada sınırların kalktığı bir zamanda Türk-Kürt ayrımının yapılmasını abes karşılayan Kırmızıgül bu sorunu sadece iktidar değil meclis çözer dedi.
Bu konuda görev de bence artık meclisin bu insanları kimler ne yapabiliyorsa lütfen bu işi artık yapsınlar. Bu iş artık bence açılımları falan da kalmadı. Bitmeli.
Kürt sorununun belli açılımlarla çözülemeyeceğini, bunun için topyekün bir çözüm paketinin olması gerektiğini vurgulayan Mahsun Kırmızıgül'e göre bu çatışma ortamından rant sağlayanlar bu işin bitmesini istemiyor.
Yıldır iki tarafın arasında kaldık. Çocuklarım bile ikiye bölündü.
Barışı istemeyenler, bu işten rant sağlayanlar bu işin bitmesini istemeyecek hiçbir zaman.
Memleket isterim, gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Memleket isterim, ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun.